Bak oğlum, şu televizyonu bırak artık dedim sana. Bak oğlum. Şimdi seni öğretmeni çağırdım, sana o kadar kuş aldık, hiç oynadığın var mı? Kuşların yüzlerine bile bakmıyorsun lan. Biz sana o kadar çok oyuncak aldık, hiçbirinin yüzüne bile bakmıyorsun. Kalk ayağa. Okula gitmiyorsun. Bak öğretmenim geldi.
Yine mi gelmedi? Şşt! Sana diyor. Şşt! Sana diyor.
Ona öyle sorular sormayacaksın. Televizyon kaç inç? Televizyon kaç inç?
60.
Peki Pembe Panter hangi kanalda?
YouTube veya Cartoon Network.
Bak gördün mü? Buna böyle televizyonla ilgili sorular sorman lazım.
Hey! Bu neden kapanmıyor?
Pillerini söktüm.
Şunların pillerini hemen geri tak. Nerede piller?
Onun pilleri şu an Tayland'da. Tayland'a gönderdi pillerini.
Peki başka pil yok mu?
Yok, alamıyoruz. İzin vermiyor. Sabahtan akşama kadar bu açık, bize elektrik faturası ayda 30.000 TL geliyor.
Hey, sana diyor. Sen okula kaç gündür gelmediğinden haberdar mısın?
Çocuk nasıl uyuyor biliyor musun? Çocuk nasıl uyuyor biliyor musun? Pembe Panter uyuduğunda çocuk da uyuyor yani, öyle düşün. Çocuk hep öyle. Bağımlı yani. Oğlum bu iş böyle gitmez oğlum. Bak hocam, bunun bir kolundan tutacağım, bunu kurban gibi götüreceğiz. Bozacı gibi sırtımıza alıp götüreceğiz bunu.
Tamam. Hey bak, hala bağımlı. Hey kalk kalk kalk.
Yürü! Eşek seni.
Pembe panter.
Yürü! Yürü!
Pembe panter. Seni okula götüreceğiz.
Pembe
Okul.
O ne?